Bütün modum moralim kaçtı çünkü dünü hatırladım. Dün annem benim yüzümden saatlerce ağladı. Benim yüzümden mi? Aslında değil de yani elinde olmayan bir sebepten. Ben anksiyete yani depresyon hastayım. Onlar beni bu sebepten dolayı kontrol etmeye eve geldiklerinde kapıda bayıldım. Ben ilk kez bayılıyorum. Böyle bir tesadüf olamaz. Ve o gün de uyku ilacı atmıştım. Ağır bir uyku ilacı atmıştım. Tansiyonum düşüyordu ayağa kalkınca. Böyle bir şey olmamıştı. Tansiyonum zaten ondan önce ben onlar gelmeden önce düşüp duruyordu. Fazla kalkmıyordum. Zaten uyku ilacını atınca da tam da yerindeydi. En pik seviyesindeydi. Neredeyse kalkamayacak hale gelmiş. Biri zile basınca haliyle o kalkma gereği duyuyorsun. Kalkma ihtiyacı duyuyorsun. Kalktım, gittim. Kapının kulpuna dokundum ve gerisi yok bende. Yere düştüm, kafamı vurmuşum yere bu şekilde. Dudağım. Orada ikisi de ağlamaya başladı. Annem de babam da. Hani ailesinden birini kaybettiğini düşünüyor. Kim olsa öyle düşünür da. Çünkü ben bazen hiçbir şey yapamayacak hale geliyorum. Beni kontrol etmeye geldiklerinde bu olunca çok kötü oluyor ya. Çok kötü, çok kötü bir şey ya. Çok kötü bir şey. Eve gidince de ağlamış canım annem. Ya bugün de orada kalmak için gittiydim de canım sıkıldı, çıktım. Tur atıyorum. Birden aklıma geldi. Canım benim. Hayatımda ilk kez bayılıyorum. O kapının koluna dokunduktan sonrası yok bende. 3-5 saniye durmuşum herhalde. 3-5 saniye baygın kalmış. Zaten uyanıyorken bağırıyordu annem. Babam geldi. İşte beni aldılar. Yattım. Uyku ilacının etkisiyle en az bir saat falan kalkamadım. Kalktıktan sonra gene onlara bağırdım, çağırdım. İyi olduğumu göstermem gerekiyor da iyi değilim. Ama iyi olmasam da ben buradayım. Hayat ve hayatta olmaya devam edeceğim. İyi olsam da kötü olsam da ben buradayım. Şuna değinmek istiyordum. Bir de EKT diye bir tedavi yöntemi var. Elektrik beyni. Onu son çare olarak görüyorum ben. Tedavilerimin arasında en büyüğü. O çözüm olacak diye düşünüyorum. Ama o bile çözüm olmazsa kötü olsam da ben buradayım. Yaşayacağız yani, yapacak bir şey yok. Depresyon diye hayat, depresyon diyorum. Mutsuzluk. Kısaca mutsuzluk. Depresyon bazılarında başka bir şey uyandırabilir. Ben de öyleydi çünkü. Depresyondayım, unutuldum. Depresyon istasyon. Ben de belli bir yaşa kadar hani depresyon gerçek anlamını taşımadı. Mutsuzluk, ağır mutsuzluk. Nasıl örnek vereyim bilemiyorum. Mesela bir yakınınızı kaybettiğinizi düşünün. Çok da ailenizden birini kaybettiğinizi düşünün. Bir sınıf ailenizden birini kaybettiğinizi düşünün. Çok ağır. Ben de sürekli öyle. Neredeyse çoğunlukla.
Dirençli depresyon deniyor. Majör depresyon deniyor. Ağır depresyon deniyor. Bir sürü adı var bunların. Net bir şey yok. Ki hastayı teşhis ederken de yoksa. Obsesif kompulsif, OKB, kısaca mutsuzluk ya. Mutsuz olsam da yaşamaya devam edeceğim. Şimdi hayatta böyle bir şey varsa birileri bunu yaşamak zorunda. Her şeyin çözümü olmak zorunda değil. Her şeyin çözümü var diye bir şey yok. Bazıları hırsız, bazıları dolandırıcı, bazıları orospu çocuğu. Bunlar olmak zorunda. Çünkü hayatta böyle bir şey var. Hayatımızda, dünyamızda böyle bir şey var. Depresyon diye bir şey varsa, düzenli depresyon. Bunlar da bir yaşamak zorunda. O da bana denk geldi. Bir çözüm bulamasam bile ot gibi yaşayarak devam edeceğim abi. Ne yapalım yani? Zorlayacağım ama. Zorlayacağım. Eski günlerdeki yaşıyormuşum gibi eski günleri yapmaya çalışacağım gün gün. Aa, bu arada bu mutsuzluğum, yani depresyon, yani bilmem neyi anlayamazsınız yani. Hani sakın ama sakın şöyle düşünmeyin. Her şeyim var. Arabam var, kız arkadaşım var. Başka bir şey yok. Her neyse, kız arkadaşım da şu an yok da. Niye söylüyorsun? Değil. Yani işte param var, elin ayağım tutuyor falan filan falan filan. Hiçbir hastalığım yok. Aa, al yok, al yok. Hı? Alkola bakıyoruz. Hani neden mutsuzsun gibi, neden mutsuzsun diye bir şey yok. Neden mutsuzum ben de bilmiyorum amına koyayım. <laughs> Hani o şöyle bir şey yok ki kesinlikle. Tembellik diye bir şey yok. İnsanın içinden gelir yani ama o insanın suçu değildir. Bir şeyi insan yapmak isterse zaten yapar. Ben tembeldim şimdiye kadar. Tembel tembel değilmişim. Şöyle büyük bir sorun var diye de işte gittikçe artıyor bu problem. Aa işte bu problem, bu sorun. Hani ileride tuvalete kalkmaya bile enerjim kalmazsa bitti ben. EKT aslında büyük bir umudum. Sonuçta unutturuyor yani. Unutmak mutluluktur. Hayata neden küstüm diye anne. <laughs> Üzgünüm. Çok üzgünüm. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah iyileşirim ya. Onları üzmek istemiyorum öncelikle. Evet, şu an düşünce içerisindeyiz. Düşünce yapım farklı, bozuk. <laughs> Canlarım benim. Evet. EMS, bunun bir kardeşi, küçük kardeşinin tedavisine oldum. Hiçbir işe yaramadı. Kelimeler aklıma gelmiyor. Geç geliyor. Kullandığım ilaçlardan dolayı. Kelime dağarcığım zaten düşük. Bu ilaçlar daha da düşük. Ve salak konuşuyorsun. Böyle basit konuşuyorsun. Çocuk gibi. Önemsiz biri gibi. Hiçbir boktan anlamayan biri gibi. Aslında dünya çok güzel. Videonun başlarında param var demiştim. Hani öyle çok da yok yani hani. Belki çok olsa bu sorun ortadan kalkacaktı. Bunu çoğaltmak için ne yapacağız? Bir kere ilk başta iyi olmak gerek. Her şey için ilk başta bu sorunu çözmek gerekiyor. Çok mutluyum EKT'den. Teşekkürler, sizi seviyorum.